Sevgili Kişisel Keşif kanalı izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta ARİASSOS Antik Kenti'ni gezip sizler için dilim döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Bu antik kentin hakkında fazla bir bilgim yok. Sadece Pisidya'ya bağlı bir kent olduğunu biliyorum. Akkoç köyünün üst tarafında bulunan bir antik kenti. Gidip hep beraber gezip göreceğiz. Çok güzel şeyler öğreneceğimi umut ediyorum. Bunları dilim döndüğü kadar sizlere anlatacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. Gidelim. Evet, bu antik kenti pek bilinen bir yer değil ama çok güzel kalıntılar var. Dağın yamacına kurulmuş şekilde Akkoç köyünün üst tarafında. Şimdi burada gezmeye devam ediyorum. Şimdi ilginç bir yere giriyoruz. Burası bir evin altında bodrum gibi bir şey. Tünel, geçiş. Neler var içeride bilmiyorum. Devam ediyorum. Her an bir şey çıkabilir. Çok güzel bir mimari yapısı var. Şöyle kayalar birbirine kilit taş gibi yapılmış. Altı yol. Üst taraf böyle. İnsan içine girmeye ürperiyor. Şimdi devam ediyoruz. Güneş açısı tersten geliyor. Kaya mezarları var. Evet, böyle Pisidya'ya bağlı bir antik kentlerden birisi. Buradan Termessos Antik Kenti yaklaşık kırk kilometre. kırk kilometreye döşeme yol olduğu düşünülüyor. Son yapılan araştırmalarda onu bulmuşlar. Şimdi bunun içine gireceğim. Şu kaya tek parça mesela. Bu kaya buraya zamanında nasıl getirildi, nasıl koyuldu merak konusu. Nereden baksan dört ton, beş ton var. bir metreye iki buçuk metre, genişliği de yetmiş seksen santim. Milattan önce üçüncü yüzyılda yapıldığı düşünülüyor. Yani üçüncü yüzyılla yedinci yüzyıl arasında burada yaşam varmış. dört yüz yıl burada yaşam sürülmüş. Demek ki o dönemin mimarisi çok daha gelişmiş. Gezdikçe hayran kalıyor insan. Bak, basamak şeklinde. Gitgide duvar küçülüyor, inceliyor. Altı kalın. Yukarı çıktıkça inceliyor. Evet, defineciler burayı da kazmış. Buranın içinde bir oymuşlar. Böyle birçok yerin içine oymuşlardı. Burayı da oymuşlar. Şurada kaya mezarları var. Şimdi onlara doğru gidiyorum. Evet, bak bir tanesi burada. Patlatmışlar mezarı. Üstteki kapağı kaldıramamışlar ama mezarı yanından patlatmışlar. Şu anda mezarın içi bomboş. Pırıl pırıl. Bir kaya mezarı orada. İçi bomboş. Burası içinde yatanın başucu. Başın şekli orada duruyor. Şöyle hafif zoom yapalım. Başın yeri burası. Evet, ayakları buraya gelecek şekilde buraya konmuş. Üzerine kapak yapılmış. Kaldırılmayacak şekilde ama sağ olsunlar patlatmışlar. Böyle yüzlerce hepsini patlatmışlar. Şimdi buradan aşağı size göstereyim. Yüksek kayanın üstüne çıkayım. Ne kadar yükseğe çıkarsak o kadar net bir açı alırız. Şurası kentin giriş kapısı. Üç sütunlu. Şurası çubuk beli. Şu görünen yamaçın üstü hep antik yıkıntılarla dolu. Ta tepeye kadar. Bu tarafta ona keza şurada, orada, orada ve burada. Burası mezarlık. Kentin mezarlığı herhalde. Her yer mezar. Orası, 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 şunlar, şura, şurada var, burada var ve bir dünya. Yüzlerce mezar var. Havada kararmadan arabanın yanına dolaşmak istiyorum. Çünkü araba çok uzakta kaldı. Böyle kentlere biraz daha aslında ziyaretçilerin saygı duyması lazım. Bir tane daha mezar. Çocuk mezarı. Orada bir tanesi parçalanmış yerde yatıyor. Evet. Bu. Devrilmiş, kapağı açılmış. Bunu nasıl devirdiler? Çok merak konusu. Evet, bak burada kafa yeri. Kafa yeri biraz yüksek.
Acaba içine nasıl koyuyorlardı? Buraya normalde bir insan sığmaz. Yaklaşık yüz elli santim, bir buçuk metre kadar. Demek ki ayaklarını katlayıp koyuyorlar herhalde. Evet, bu da kapağı. Diyorum ya, dönemin mimarisi çok gelişmiş. Şimdi bile böyle mimariye sahip değiliz. Birçok yerde kazı yapılmış. Misal. Nerede? Burada. Kazı yapılmış. Şurada evin içinde kazı yapılmış. Kaya mezarlarının hepsi açılmış. Denetim yok. Ha, bu kazılarda bir şey bulunmuş mu? Bence bulunmuş çünkü kırılmış küpler vardı. Onları gördüm. Bizzat fotoğrafladım. Canlı canlı örneği küp parçası. Kaya mezarı küp parçası. Burada bir yapı. Şimdi tabelalar olmadığı için ne olduğunu da bilmiyorum. Rehber eşliğinde de gezmiyorum. Bu kayanın büyüklüğü size nasıl göstereyim? Kadraja sığmıyor. Bunu buraya nasıl koydular o dönemde? Çok ilginç. Daha yukarı çıkayım mı bilmiyorum. Yoruldum. İki saattir geziyorum. Her iki tarafa da hakim bir tepeye kurulmuş. Hem bu Akkoç tarafı hem de Dağbeli nahiyesi tarafı. Bu taraf Dağbeli, Çubukbeli, Dağbeli burası ve Akkoç tarafı güneşin battığı yer. Birçok kişi bana ne işin var oralarda diyorlar. Bu güzelliği görmek değmez mi? Tarihin geçmişinde yaşayan topluluklar nerede yaşamış, neler görmüş, neler yapmış, nasıl bir yerleşim yerine sahipmiş. Şimdi burada hamam varmış zamanında. Hamam tamamen yıkılmış herhalde. Hamamın kalıntısı kalmamış. Helenistik dönemden günümüze kalan kalıntılar böyle. Şehrin giriş kemerleri hala duruyor. üçüncü yüzyılda yirmi birinci yüzyıla kadar bin sekiz yüz yıl önce yapılan kalıntılar. Şimdi yapılan evler kırk yıl elli yıl ömür biçiliyor. Bilemedin altmış yıl çürük bina diye yıkılıyor. Ama o dönemde yapılan kalıntılar. Burası şehrin mezarlığı herhalde. Bir dünya mezar var. Mezarlığı en tepeye bir yere koymuşlar. Manzarası bol olsun diye. Evet, şurada da bir ilginç yapı var. Evet, böyle sütunlu, kemerli. Acaba neydi bu yapı? Buradan kapısı var. Kemerli yapılmış. Elbet vardır bir nedeni. Bunun içinde de bir kazı yapılmış. Kazı yapılmamış bir yer yok. Sağ olsun bizim milletimiz tarihini çok merak ettiği için kazmışlar altından ne çıkacak diye. Burada da çok ilginç bir şey var. Ona da bakacağız şimdi. Şimdi hamam ve tiyatronun kalıntılarını arıyorum. Büyük ihtimalle burası tiyatro. Tiyatroya ulaştı sonuçta. Evet, şurası tiyatro. Şunlar basamakları. Karşıya devam ediyor. Tiyatro burası. Tiyatroyu buldum. Hamamın tamamen yıkıldığı söyleniyor. Tiyatroda da kalıntılar kalmamış gerçi de. Şurası. Küçük bir tiyatroya sahip. Şuradan şuraya kadar Tiyatro bura. Tiyatroyu buldum. Hamamı bulamadım. Belki hamamı buldum ama hamam olduğunu bilmediğim için hani kalıntıların ne olduğunu yazmıyor. Böyle bir dağın başında tek başına akşam güneş batarken bir antik kentte dolaşmak. Sanırım şimdi şuraya çıkayım. Şurası çeşme idi. Şurası tiyatro. Bura çeşme. Bura tiyatro. Burası da hamam. Şurada bir sütun var. Orayı kazmışlar. Sütunu oraya indirmişler. Devam ediyoruz antik kentte dolaşmaya. Burada bir kalıntı. Orada. Orada. Evet. Su yolu. Şimdi çeşmenin orası olduğunu düşünürsek, hamam orası ise su yolu, hamam bura bence. Tekrardan bir inceleyelim. Bilgimiz kadar. Kayalara, sütunlara bakarsan hamam burası olabilir. Göbek taşı olamaz. Daha önce Yalvaç'ta bulunan Pisidya Antik Kenti'ni gezmiştim. Orası da çok büyüktü. Ama orada kazı çalışmaları yapıldığı için her şeyin yeri belli ve tarihçesi yazıyordu üzerinde. Burada öyle bir şansımız yok. Burada kazı çalışması yapılmamış. Kazı çalışması yapılmadığı için neyin nerede olduğu belli değil. Sadece şehrin giriş kapısının bu olduğunu biliyorum. Kemerler hala ayakta. Şuradan yukarı çıktım, şu kalıntılardan üstten tepeye çıktım. Tepeyi arkaya aşıyor. Burada bir dünya kalıntılar var. Bu tarafta kalıntılar var. Devam ediyoruz. Yukarıda kaya mezarları var tepede. Maalesef hepsi patlatılmış. Bizim halkımız özellikle kaya mezarlarını açmışlar. İçinde yatana bir Fatiha okuyalım, bir sulayalım diye. Evet, bin sekiz yüz yıl önce yapılmış burası beyler. bin sekiz yüz yıldır ayakta.
Şu mimariye biraz daha yakından bakalım. Kilit taşla üstleri dönülmüş. Burada bir sütun, devasa. Yine kilit taşla üstleri dönülmüş. Üç tane çıkıntı var. Hatta dört tane altına oymuşlar.